Sakın zehirli jelibonu yeme. Dön arkanı, ben bir tane seçeceğim.
Seçtin mi?
Seçtim. Tamam, şimdi ben dönüyorum.
Şimdi ben... Of, kesin unutacağım ya.
Hmm. <laughs> Ben başladım, şunu aldım.
Tamam.
Öldüm mü?
Hayır. Bunu aldım. Öldün mü? Deme.
Yok. <laughs>
<laughs>
Hmm, şunu aldım.
Mm-mm.
İyi, ben Roblox'ta full tek atıyorum bu oyunda.
Ben de tek atıyorum bu arada. Kaç defa şey oldun?
Göreceğiz şimdi. on defa
Ben de on defa aldım.
Seç hadi seç.
Bu. Öldün mü?
Öldü. <laughs> Ölmedin ölmedin, tamam.
Hayır seni be.
Hmm, daha çok şansımız var ya. Bunu seçmemişsindir herhalde.
Mm-mm. Ölmedin. Bunu seçiyorum.
Tamam.
Öldün mü?
Ölmedin. Nom nom nom. Şunu seçiyorum.
Mm-mm. Ölmedin. Bunu seçiyorum. Öldün mü?
Afiyet olsun. Ölmedin. Hmm, şunu seçeyim. Öldün mü?
Mm-mm.
Ha.
Bunu seçiyorum. Öldün mü?
Ölmedin. Hayret. Düştü rakip.
Ben tek atıyorum diye boşuna mı diyorum?
Ben de tek atıyorum. Şunu seçtim.
Mm-mm.
Rahat da kalsana ya sen.
Ha, şunu seçiyorum. Öldün mü?
Yok. Afiyet olsun. Hmm, risk çok büyük şu an.
Hı hı.
Şunu seçtim.
Ölmedin.
<laughs>
Bunu seçtim. Öldü mü?
Afiyet olsun. Ölmediniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda bir şans. Ya şunu seçtim.
Ölmedin.
<laughs>
Bunu seçtim. Alo. <laughs>
Ölmedin kral. Abi son dörde kalmış olmamız gerçekten büyük risk.
Çok tehlikeli.
Şunu seçtim.
Ölmedin.
Oha! <laughs> Aha, üçte bir.
Şimdi yandık. <laughs> Şimdi yandık.
Ölmezse zaten ben ölüyorum kesin. Çünkü ikisinden iki kalacak, ikisi de zehirli.
<laughs>
Seç artık.
Bu mu?
Ne, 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 niye söylüyor?
<laughs>
Mama diyor bir de ya. Seç.
Bunu seçtim. Öldü mü?
Öldüm dayı.
Gerçekten mi?
Şu benim. Şu da senin mi?
Sen mi öldün? Evet, bu benim.
Evet. Tabi bu da benimdi. Nasıl oldu bu iş?